İspanya'nın en güzel bölgelerinden birinin başkenti Sevilla. O güzeller güzeli şehrin futbol takımı malum. Avrupa Ligi'nin fatihi, organizasyonun efendisi. Nasıl Şampiyonlar Ligi Real Madrid'in tekelindeyse yaşlı kıtanın genç turnuvası onlardan soruluyor. Uzunca bir süre kimsenin yanlarına yaklaşması beklenmiyor. Anka kuşu misali hep küllerinden doğuyorlar. Hacı Yatmaz misali asla düşmüyorlar. Fırsatını bulduklarında da sizi yere seriyorlar. Bu sezon bir ara kabus gören camia acaba küme düşer mi derken yaşanılanlar usta bir senaristin kaleminden çıkmış gibiydi. Devler arenasında üçüncü olabilen Sevilla yoluna abonesi olduğu Avrupa Ligi'nde devam etmişti. Lopetegui, Sampaoli, Mendilibar'la kanatlanan kırmızı beyazlılar Jose Mourinho'nun Roma'sı karşısında zafere ulaştı. otuz bir Mayıs'ta İspanyol ekibi bir zamanların üçüncü mevkisi günümüzün Kupa ikisinde yedinci defa taçlandı. Onun dışında Endülüslülerin tarihinde bir lig, beş Kral Kupası, bir de Süper Kupa şampiyonluğu yazıyor. Gelin geçmişe dönelim, Avrupa'da yenilmezlik şerbetini içmiş bu kulübü biraz irdeleyelim. Biraz tarih, biraz futbol derken şair gibi raks edelim. on dokuzuncu yüzyılın sonunda ekmeğinin peşindeki İngilizler Avrupa'nın büyük kentlerine çil yavrusu gibi dağılmıştı. Ticaretle uğraşan bir azınlık futbol tutkularını başkalarına aşılayacaktı. Henüz o günlerde emekleme günlerinde olan futbol böylece sınırları aşıyor, çoğu isimsiz kahraman sayesinde başka diyarlarda da oynanmaya başlıyordu. Avrupa Ligi'ni en çok kazanan takımın yıllarca bin dokuz yüz beşte kapılarını açtığı iddia ediliyordu. Oysa Sevilla için ilk zil bin sekiz yüz doksanda çalmıştı. iki bin onların başında kulüp tarihi için çalışan ekip bir İskoçya gazetesinde hazine değerinde bir haber bulmuştu. on yedi Mart bin sekiz yüz doksan tarihli Dundee Courier gazetesinin haberinde sekiz Mart'ta İspanya'da ilk futbol maçının oynandığı yazıyordu. Bir tarafta ülkenin en eski kulübü Recreativo Huelva vardı, diğer yanda Sevilla. İngilizlerin çay saatinde otuz beşer dakikalık iki devre üzerinden oynanan karşılaşmayı Avrupa Fatihi kazanırken ilk golü de Ritson atmıştı. Haberde Sevilla'nın yirmi beş Ocak bin sekiz yüz doksanda nasıl kurulduğu da anlatılmıştı. Yaklaşık altı hafta önce İngiliz kökenli birkaç hevesli genç sakin bir atletizm derneği kurma önerisini değerlendirmek amacıyla kafelerden birinde bir araya geldi. Esas olarak ticari işlerle uğraşan çoğunluğumuz egzersiz yapma ihtiyacını büyük ölçüde hissediyordu. Bir süre konuştuktan ve sınırlı miktarda bira içtikten sonra Club de Futbol de Sevilla usulüne uygun olarak kuruldu ve yöneticiler seçildi. Yarı yarıya İspanyol ve İngilizdik. İlk başkanları Edward Johnston aslen İskoç'tu. Kentte yirmi yedi yıl konsolos yardımcılığı da yapan futbol sevdalısı bir nakliye şirketinin uzun yıllar temsilciliğini yapmıştı.
Peki neyle ünlüymüş biliyor musunuz? Sevilla'dan İskoçya'da Dundee'ye giden tonlarca portakal sayesinde yapılan reçellerle. Yerel turnuvaları saymazsanız ilk büyük başarılarını Kral Kupası'nda kazandıklarında ilk başkanları çoktan mezardaydı. bin dokuz yüz otuz beşte günümüzün Kral Kupası'nı kazanan camia aynı başarıyı bin dokuz yüz otuz dokuzda da tekrarlamıştı. Tabii o tarihte artık organizasyonun adı General Kupası'ydı. İspanya İç Savaşı'nı kazanan General Franco'nun varlığı ülkenin her yerinde hissediliyordu. bin dokuz yüz kırk beş kırk altı sezonunda şampiyonlukla tanışan Sevilla, Barcelona'nın bir puan önünde zafere ulaşmıştı. Şallar havadaydı, ole nidaları ağızlardaydı. bin dokuz yüz kırk sekizde General Kupası'nı bir daha kaldıran camia yaklaşık altmış yıl bir başarıya imza atamayacak, yedi sezonda ikinci küme tozu yutacaktı. iki bin altıda lanet bozulacak, Avrupa'da bir destan başlayacaktı. Kulübün yazgısı iki bin ikide Jose Maria del Nido'nun başkanlık koltuğuna oturmasıyla değişiyordu. Çiçeği burnunda başkanın ilk icraatı sonradan eski kalecilerinin sportif direktörlüğe getirilmesiydi. Monchi'nin namı kısa sürede yürüyecek, transfer sihirbazı olarak tüm dünyada ünlenecekti. Monchi bir sistem inşa ediyordu. Altyapıdan Sergio Ramos, Jose Antonio Reyes, Diego Capel, Jesus Navas, Antonio Puerta gibi inciler A takıma taşınıyor. Yeryüzünün dört bir köşesindeki yedi yüz scout sayesinde Adriano, Dani Alves, Julio Baptista, Seydou Keita ve Ivan Rakitic gibi birçok önemli yıldız kulübe iyi koşullarda kazandırılıyordu. Sevilla'yı Sevilla yapan Monchi'ydi. Hasat zamanı gelmişti. iki bin altıda ilk UEFA Kupası zaferi Middlesbrough karşısında gelmişti. Juande Ramos'un öğrencileri İngilizlere sahayı dar etmiş, dört sıfırlık skorla galip gelmişti. Sahanın yıldızı Enzo Maresca'nın iki golü dışında Luis Fabiano ve Frederic Kanouté de ağları havalandırmıştı. O finalde sahada olanlardan Escude ve Adriano sonradan Beşiktaşlı olacaktı. Süper Kupa'da da Barcelona'yı üçleyen kırmızı beyazlılar akıllara Yahya Kemal Beyatlı'nın Endülüs'te Raks şiirini getiriyordu. Her rengi istemez gözümüz, şimdi aldadır. İspanya dalga dalga bu akşam bu şaldadır. O günlerde Avrupa'nın en tehlikeli takımı onlardı. iki bin yedide Espanyol'la UEFA Kupası'nın finalinde buluşan Endülüslüler bu sefer ilk başkanlarının memleketinde raks ediyordu. Glasgow'da sonranın Beşiktaşlısı Adriano perdeyi açmış, dört yıl sonra Galatasaray'a transfer olacak Albert Riera eşitliği sağlamıştı. Uzatmalarda da taraflar birer gol bulunca kazananı penaltılar belirlemişti. Sezonun sonunda da Getafe'yi Kanouté'nin golüyle yenen Sevilla elli dokuz yıllık Kral Kupası hasretini dindirmişti.
Her şey harikaydı. Ta ki iki ay sonra oynanan bir maça kadar. Sezonun galası Getafe karşısındaydı. İlk yarının sonlarında bir anda ceza sahası karışıyordu. Bir oyuncu yığılıp kalmıştı. Arkadaşlarının korku dolu bakışları arasında yapılan müdahaleye cevap veren futbolcu ayağa kalkmış, soyunma odasının yolunu tutmuştu. Fakat Azrail bırakmıyordu. Soyunma odasında fenalaşan altyapı çıkışlı delikanlının bilinci kapanıyordu. Acilen ambulansla hastaneye kaldırıldıysa da üç gün süren mücadelesinin ardından acı haber gelmişti. yüz gün önce son penaltıyı atarak takımına UEFA Kupası'nı getiren Antonio Puerta yirmi ikisinde hayatını kaybetmişti. Tesadüf bu ya, o finalde üzülenlerden Daniel Jarque sonradan Espanyol kaptanı olacak, iki bin dokuzda da sevgilisiyle konuşurken kalp krizi geçirip ölecekti. Savunma oyuncusunun vefatından sonra Espanyol'un sahasında oynadığı ilk lig maçı esnasında kızının doğması adeta meleklerin işiydi. İspanya'da her statta yapılan saygı duruşlarını otuz bir Ağustos'ta Süper Kupa izlemişti. Sahada yirmi iki Puerta mücadele ediyor, Milan kazanıyordu. Evet, her iki takım da formalarının arkasına ölen solak yıldızın adını yazdırmıştı. Açılışı Sevilla yapıyor, gol kutlamasında göğü işaret eden parmaklar ekranları başındaki milyonların kurumaya bıraktıkları mendillerinin yeniden ıslanmasına neden oluyordu. Kapanışı yapan Kaka da onun ismini gösteriyordu. Euro iki bin sekiz finalinin ardından İspanya şampiyonluğun tadını çıkarırken bir isim gözümüze çarpıyordu. Sevilla altyapısından arkadaşı Sergio Ramos üzerindeki tişörtte yazanla futbol severleri adeta gözyaşlarına boğuyordu. Siempre con nosotros, yani daima bizimle. Arkasında okunan on altı numara arkadaşından yadigar kalmıştı ona. Aynı tişört on bir Temmuz iki bin onda da Güney Afrika'da giyilmişti. Seremonide Ramos'a Navas da katılmıştı. İşte o gün Iniesta boğalara Dünya Kupası'nı getiren golü atmış, formasının altından görünen tişörtte aynı şey Jarque için yazılmıştı. iki bin yedi UEFA Kupası finalinde sahne aldıktan sonra hayatını kaybeden iki oyuncu üç yıl sonra futbolun en büyük organizasyonunda unutulmamıştı. Bir düğünde iki cenaze hatırlatılmıştı. Kupa ikide arka arkaya zaferler yaşayan kulüp benzerini Devler Arenası'nda da yapmak istiyordu. Fakat bir türlü Şampiyonlar Ligi'nde istedikleri noktaya gelememişlerdi. iki bin sekizde temsilcimiz Fenerbahçe'ye penaltılarla elenen Sevilla, Avrupa'nın kulüpler düzeyindeki en büyük organizasyonunda sadece bir kez iki bin on sekizde çeyrek final görecekti. iki bin dokuzda UEFA Kupası'nın adı değişiyor, Avrupa Ligi ismi yavaş yavaş markalaşıyordu. Nadas iki bin on dörtte bitmiş, Unai Emery'nin çalıştırdığı İspanyol ekibi komşusu Portekiz'in devi Benfica'yı penaltılarla devirmişti. Tesadüf bu ya, o gün rakip olanlardan Oscar Cardozo ile Marco Marin kısa süre sonra Trabzon'da buluşacaktı. Süper Kupa'da Cristiano Ronaldo'ya teslim olan Endülüslüler Real Madrid'e boyun eğmişti. Kolombiyalı santrafor Carlos Bacca'nın sürüklediği Kırmızı Beyazlılar iki bin on beşte yine yaşlı kıtanın genç turnuvasında finaldeydi. Zaten onların orada olması adettendi. Fakat rakip buralara yabancıydı. Ukrayna ekibi Dnipro birçoklarını şaşırtarak Varşova'daki finale kadar gelmişti. beş gole sahne olan karşılaşmayı üç iki kazanan Emery'nin öğrencileri tacı yine bırakmamıştı. İki defa ağları bulan Bacca yıldızlaşırken kaybeden takımdan Denis Boyko ile Yevhen Seleznyov sonradan Türkiye'ye transfer olacaktı. Boyko Beşiktaş'ın kalesinde güven vermezken Seleznyov Karabükspor, Akhisarspor ve Bursaspor formalarıyla goller atacaktı. iki bin on beşin Süper Kupası'ndaki rakip bu sefer Barcelona'ydı. dört dörtlük maçta dokuz gol atılmış, son sözü söyleyen Pedro Katalanları havaya uçurmuştu. Endülüslülerde sahne alanlardan Mariano Galatasaray, Adil Rami ise Fenerbahçe forması giyecekti. Ertesi sezona Şampiyonlar Ligi'nde başlayan Sevilla, grupta Manchester City ve Juventus'un ardından üçüncü olunca yoluna Avrupa Ligi'nde devam etmişti. Tabii bu haber kupaya gözünü dikenler için hiç iyi değildi. Bilbao'yu çeyrek finalde penaltılarla deviren Emery'nin öğrencileri yarı finalde de Mircea Lucescu'nun çalıştırdığı Şahtar'ı elemişti. Final Basel'deydi. Rakip deseniz bu sefer Çetin Ceviz'di. Jürgen Klopp'un çalıştırdığı Liverpool birçoklarına göre kupanın favorisiydi. Fakat Sevilla bu organizasyonun olağan şüphelisiydi. Açılışı sonradan Türkiye'ye ayak basacak Daniel Sturridge yapıyor. Mariano'nun asistiyle Kevin Gameiro skoru eşitliyordu. İki gol atan Koke beşinci Avrupa Ligi zaferini getiriyordu. Liverpool kulübesinde oturan Skrtel Fenerbahçe'ye, kupa kaldıranlardan Nzonzi de Galatasaray'a gelecekti. Yazın Emery P S G'nin başına geçiyor, Sampaoli takımın yeni teknik direktörü oluyordu. Arjantinli ayağının tozuyla Süper Kupayı alabildi fakat eski dost o gün düşman olmuştu. iki bin on altıda Süper Kupa zaferine saniyeler kalmıştı. Franco Vazquez ve Yevhen Konoplyanka'nın golleriyle iki bir önde olan Sevilla uzatmalarda saniyeleri sayarken kafayı yapıştıran Sergio Ramos eski takımını üzüyordu. O an Oscar Wilde'ın yazdığı, Tuncel Kurtiz sayesinde bu topraklarda ezberlenen "Oysa herkes öldürür sevdiğini" şiiri akıllara geliyordu. Kimi satar, kimi de satın alır. Kimi gözyaşı döker öldürürken, kimi kılı kıpırdamadan. Dizeleri zihinlerde çınlamıştı.
Dani Carvajal'in yüz on dokuzuncu dakikadaki golü skoru ilan etmişti. Endülüslüler yine Süper Kupayı alamamıştı. Bu sefer onları yıkan iki bin beşte yirmi yedi milyon avroya Real Madrid'e sattıkları altyapılarının yıldızıydı. iki bin on yedi yılının ilkbaharında transfer cambazı Roma'nın yolunu tutmuştu. Emery'den sonra Monchi de artık yoktu. Başarının mimarı oydu. İki yıl sonra taraftarı en az bir kupa kadar sevindiren bir gelişme yaşanıyor. Kral ait olduğu topraklara dönüyordu. Taş yerinde ağırdı. iki bin on dokuzda sportif direktörlüğe yine Monchi'yi getiren camia tekrar kanatlanacaktı. Ertesi sene dünya koronavirüs salgınına teslim olmuştu. Bir süre ara verilen futbol kapalı kapılar ardında oynanmaya başlıyordu. Tek maç üzerinden maçlar yapılıyor, kazanan yoluna devam ediyordu. yirmi bir Ağustos iki bin yirmideki final Köln'deydi. Bir tarafta bu organizasyonun en başarılı takımı olan Sevilla vardı. Diğer yanda en çok kazananlardan Inter. Birçokları İspanyolların artık bir final kaybetmesini bekliyordu. Fakat evdeki hesap çarşıya uymuyor, Romelu Lukaku'nun kendi kalesine attığı gol Endülüs'te raksı başlatıyordu. iki bin yirmi Süper Kupası ise bu sefer Bayern'e kaybediliyordu. Lopetegui'nin çalıştırdığı Sevilla yine uzatmalarda boyun eğmişti. Tesadüf bu ya, o akşam son sözü İspanyol Javi Martinez söylemişti. iki bin yirmi birde Şampiyonlar Ligi'nde Borussia Dortmund'a son on altı turunda elenmeleri belki haber değildi. Fakat iki bin yirmi ikide abonesi oldukları Avrupa Ligi'nde yine son on altıda West Ham'a boyun eğmeleri kimilerine göre sürprizdi. Kötü geçen sezonun sonunda Roma karşısında kazandıkları Avrupa Ligi finali yüreklere soğuk su serpmişti. Kupa ikide yedi defa taçlanan Sevilla'yı üçer şampiyonluğu bulunan Inter, Liverpool ve Juventus takip ediyor. Futbolun devleri Endülüslülere yan bakamıyor. Gelin biraz bu sezonu mercek altına alayım. Önce hocalarından başlayayım. Sezona Bask futbol adamı Lopetegui ile başladı Sevilla. Özgeçmişinde Real Madrid ve Barcelona yazan bir zamanların file bekçisi İspanya'nın da kalesini bir maçta korumuştu. Büyüklerde yedekti, küçüklerde kaledeydi. Hocalık kariyerinde genç milli takımın değişik yaş gruplarını çalıştırmış, Boğalara U on dokuz ve U yirmi birde iki Avrupa şampiyonluğu kazandırmıştı. Başarısız bir Porto macerası sonrası İspanya'nın hocası olmuştu. iki bin on sekiz Dünya Kupası sırasında yaşananlar unutulmazdı. Turnuva sonrası Real Madrid'i çalıştıracağı açıklanan Lopetegui, gruptaki ilk maçlarına kırk sekiz saat kala kovulmuştu. Beyaz Şimşekler'in teknik direktörü olma şansı birine kaç kez gelirdi ki? Fakat İspanyol devinde başarılı olamamış, beşlik simide döndükleri El Clasico sonrası kovulmuştu. iki bin on dokuzda Sevilla'nın başına geçen hoca ilk sezonunda Avrupa Ligi zaferine ulaşmıştı. Bu sezona kadar da keyifler yerindeydi, ta ki arka arkaya gelen yenilgilere kadar.
Lopetegui gitmiş, Sampaoli yine kulübün başına geçmişti. Endülüs'teki ikinci macerası altı Ekim'de başlayan Arjantinli Kırmızı Beyazlıların Fenerbahçe'yi elediği eşleşmede kulübedeydi. yirmi bir Mart'ta alınan Getafe yenilgisi sonrasında gönderilen Sampaoli de dertlere derman olamamıştı. Ondan bayrağı devralan Jose Luis Mendilibar'dı. Futbolculuğunda ikinci kümeden ötesini göremeyen bir zamanların orta saha oyuncusu, teknik adamlığında küçük ekiplerde yaptıklarıyla dikkat çekmiş, Valladolid'i ikinci ligde zafere götürmüştü. Bask diyarının miniklerinden Eibar'ı sadece Kral Kupası'nda çeyrek final oynatmamış, ligde de dokuzunculuk tattırmıştı. Takımın iki bin yirmi birde küme düşmesinden sonra Alaves'e giden Bask Hoca, Sevilla'nın başında Avrupa Ligi'ni kazanmayı başardı. Mendilibar'ın ilk ciddi Avrupa sınavı Manchester United'a karşıydı. Bundan iyisi Şam'da kayısıydı. Başkalarının kabusu şüphesiz onun için rüya olmuş durumda. Daha önce Avrupa'da hiç final kaybetmemiş olan Jose Mourinho'nun bileğini bükmeyi başaran Bask Hoca'nın geleceği merak ediliyor. Sevilla'nın genleri sayesinde artık özgeçmişinde Avrupa şampiyonluğu yazıyor. Bu sezon elli üç maç yapan Sevilla'da Dünya Kupası'na renk katan Fas milli takımından da hatırladığımız Bono otuz iki, Marko Dmitrovic yirmi bir karşılaşmada görev yaptı. Eski Galatasaraylılardan Marcao sakatlığı yüzünden forma şansı az bulurken artık rotasyon oyuncusu olarak dikkat çeken Alex Telles tüm kulvarlarda otuz üç defa kırmızı beyazlıların formasını terletti. Katar'da Arjantin'le Dünya Kupası kazananlardan Marcos Acuña'nın otuz sekiz, Gonzalo Montiel'in otuz beş maçı bulunuyor. Montiel'in beş ay arayla attığı penaltılarla ülkesine Dünya Kupası'nı, kulübüne de Avrupa Ligi'ni getirmesi hoş bir tesadüf olsa gerek. Kasım ayında otuz sekizinci yaş gününü kutlayacak olan kaptan Jesus Navas kırk iki maçta sahne aldı. Takımın ilk Avrupa zaferinde de olan emektar, Emery döneminde Manchester City'de forma giydiğinden Avrupa Ligi'nde dört şampiyonluk gördü. Eski Galatasaraylı Fernando savunmada yaşanan sakatlıklardan kimi maçlarda stoperdi. Tıpkı Sevilla'nın bu sezon en çok oynayan futbolcusu Nemanja Gudelj gibi. Tüm kulvarlarda kırk beş defa görev yapan Sırp yıldızı ondan bir maçı eksik olan Ivan Rakitic izliyor. Takımın beyni olan Hırvat Maestro'nun otuz altısına merdiven dayadığını anımsatmalı. Orta sahadaki Oliver Torres, Suso ve Eric Lamela Sevilla takımının olmazsa olmazlarıydı. İlerideki Rafa Mir'le Youssef En-Nesyri sezonun unutulmazlarıydı. Portekiz'e attığı kafa golüyle Fas'ı Dünya Kupası'nda yarı finale çıkaran En-Nesyri, Sevilla formasıyla üçü Avrupa Ligi'nde olmak üzere toplam on yedi gole imza attı. iki bin yıllık bir öyküsü olan Sevilla, yedi yüz on ikide Endülüs Emevileri tarafından ele geçirilmişti. Ertesi yüzyıl Vikingler tarafından bir bölümü yağmalanan kent Müslümanlar olmasa rahatlıkla istila edilecekti. Emeviler önemli merkezlerinden biri olan şehri cansiperane bir şekilde savunmuştu. bin iki yüz kırk sekizde üçüncü Fernando'ya teslim olan Sevilla, İber Yarımadası'ndaki Müslümanlar ve Yahudilerin uzaklaştırılmasını hedefleyen Reconquista, yani yeniden fetih çabası sırasında yıllar içinde çok zengin olmuştu. Şehir gücünü göstermek için Ayasofya'dan daha büyük bir katedral yaptırmak istiyordu. on beşinci yüzyılın başında yapımına başlanan ve ancak ertesi asır tamamlanabilen katedral bin dokuz yüz seksen yediden beri UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunuyor ve Amerika'yı keşfeden Kristof Kolomb burada yatıyor. Biraz tarihe fazla daldım Pelin diyebilirsiniz ancak bu katedral futbol açısından da mühim. Avrupa Ligi'ni yedinci defa kazanan Sevilla'nın otobüsle kente attığı zafer turunda önemli uğraklarından biri olan katedral daha önce de taraftarların protestolarına ev sahipliği yapmıştı. Sevilla'nın ezeli rakibi Real Betis bin dokuz yüz yedide kapılarını açmıştı. Onların ilk yıllarında kulübe katılanlar arasında Sevilla'dan ayrılanlar da vardı. Kentin ilk takımı kurulduğu günden beri kırmızıyla beyazdı. Betis deseniz önce mavi beyazdı. bin dokuz yüz onlarda İskoçya'da okuyan bir üyeleri sayesinde Celtic esas alınıyor, formalar böylece yeşil ve beyazla tanışıyordu. Sevilla orta ve üst sınıfın takımıydı, Betis daha çok işçilerin. Kırmızı beyazlıların yuvası Ramon Sanchez Pizjuan bin dokuz yüz seksen altıda Şampiyon Kulüpler Kupası, iki bin yirmi ikide de Avrupa Ligi finaline ev sahipliği yaptı. Penaltılara kalan bin dokuz yüz seksen altının unutulmaz finalinde dört atışı da kurtaran Steaua Bükreş'in kalecisi Helmut Duckadam burada yıldızlaşmış, Barcelona beyaz noktaya gömülmüştü. bin dokuz yüz elli sekizde açılan kırk üç bin kişilik stadyum, Sevilla'nın tek şampiyonluğunu kazandıran başkanın ismini taşıyor. Yeşil Beyazlıların stadyumu da Betis'in eski başkanlarından Benito Villamarin'in adını taşıyor. Katedral tarafından zamanında kutsanan mabet bugün yaklaşık altmış bir bin kişiyi ağırlayabiliyor. Her iki takım da birer kez şampiyonluğa ulaşırken Betis'in üç, Sevilla'nın beş Kral Kupası bulunuyor. İspanya'nın ilk üç liginde de şampiyonluk kazanan tek takım olan Betis, bin dokuz yüz doksan ikide neredeyse kepenkleri kapatıyordu. Kulübü iflastan kurtaran Manuel Luis de Lopera'nın başkan olması o günlerde dertlere derman olmuştu. Hatta onun adı bir ara stadyuma verilse de iki bin onda bu karardan dönülmüştü. İşte Betis küme düştüğünde taraftarlar Sevilla Katedrali'nin önünde onun kellesini istemişti. İspanya'nın en coşkulu rekabetlerinden biri olan Sevilla derbisinde ilk maç bin dokuz yüz on beşte yapılmış, o gün kırmızı beyazlılar gülmüştü. Bugüne dek oynanan yüz otuz dokuz karşılaşmanın altmış beşini Sevilla, kırkını ise Betis kazandı. Sevilla iki yüz on iki, Betis yüz altmış bir gol atmış durumda.
Büyük derbi olarak da anılan rekabette şüphesiz en ilginç randevu Avrupa Ligi'ndeydi. Cüneyt Çakır'ın yönettiği son on altı eşleşmesinin ilk maçı Sevilla'nın stadındaydı. Kazanan iki sıfırlık skorla deplasmanda oynayan Betis'ti. Tesadüfe bakın ki golleri atanlardan birinin ismi Sevilla'ydı. Bir hafta sonraki rövanşta Yeşil Beyazlılar turlar diyenler yanılıyor, Reyes ve Bacca'nın golleriyle maç uzatmalara kalıyordu. Büyük derbiye de bu yakışırdı. Son sözü penaltılar söylemiş, oradan galip çıkan Kırmızı Beyazlılar yoluna devam edip üçüncü Avrupa Ligi zaferini elde etmişti. Güzeller güzeli Sevilla'nın gurur kaynağı onlar. iki binlerde şahlanarak ezeli rakipleri Betis'i gölgede bıraktılar, rakip taraftarları kıskandırdılar. Finallerin takımı oldular. Endülüs'te raks yaparken akıllara ölümsüz bir şairi de düşürdüler. Nasıl bitiyordu Yahya Kemal'in unutulmaz şiiri? Gözler kamaştıran şala, meftun eden güle, her kalbi dolduran zile, her sineden ole. Hakikaten kentte oleler bitmiyor, onlar kazanmaktan sıkılmıyor. Avrupa Ligi'nin fatihi onlar. iki bin yirmi üçte yedinci defa taçlandıkları organizasyonda oynadıkları her finali kazandılar. Bakmayın Süper Kupa'daki hüsranlarına, kazanmak onların genlerinde var. Söz konusu Avrupa Ligi ise gerisi teferruat.